في معي مصايب إشي ب...
A desperate call for help.
Umutsuz bir yardım çağrısı.
هلا الإشي اللي بقدر أحكيه إنه أنا هلا بظل الظروف اللي عم بتصير بكورونا، أنا من أول يوم بالحجر المنزلي عم بتعرض للتعنيف وللابتزاز من أهلي عشان أعطيهم مصاري.
Koronavirüs nedeniyle evde karantinanın ilk gününden itibaren ailem tarafından onlara para vermem için şiddet ve şantaja maruz kaldım.
Iman Al-Khatib is a Jordanian single mother living with her family.
İman El-Katip ailesiyle birlikte yaşayan Ürdünlü bekar bir anne. Annesi ve erkek kardeşi tarafından uzun zamandır devam eden istismarın Covid on dokuz kısıtlamaları altında en kötü hale geldiğini söylüyor.
She says that long-standing abuse by her mother and brother have gotten worse under COVID nineteen restrictions.
أنا بحدا بتعرض للتعنيف والإرهاب. أنا اليوم كان رح يتكسر وجهي، أنا اليوم كنت رح أنقتل، وأما لجأت للشرطة ما قدرت ألجأ لهم يعطيهم العافية بقصة كورونا، كانوا كل الخطوط busy.
Kötü muamele görüyorum ve korkuyorum. Bugün beni ciddi şekilde yaralayacaklardı. Bugün öldürülebilirdim. Polisi aramaya çalıştığımda tüm hatlar korona yüzünden meşguldü.
أنا بطلب أي نوع من المساعدة هلا يعني
Iman's eighteen minute long live video on Facebook went viral overnight, prompting outrage.
İman'ın Facebook'taki on sekiz dakikalık canlı videosu bir gecede viral hale geldi ve öfke yarattı.
A local N G O moved her and her son to a temporary safe house.
Yerel bir S T K onu ve oğlunu geçici olarak güvenli bir eve taşıdı.
City Family Protective Services and the Ministry of Interior are now looking into her case.
Kent Aile Koruma Hizmetleri ve İçişleri Bakanlığı davayı inceliyor. Ürdün, koronavirüs nedeniyle sokağa çıkma yasağını katı uygulayan ülkeler arasında.
Jordan is among the countries that imposed a tough coronavirus curfew.
Bu durum birçok aileyi birlikte tecritte kalmaya zorladı.
The move forced many families into isolation together.
Sokağa çıkma yasağı nedeniyle mağdurlar kendilerine yönelik şiddeti azaltma ve önleme yeteneğine sahip değil.
Because of the curfew, uh, victims are also unable to mitigate and manage to avoid uh, violence against them.
Normal zamanlarda okula gidebilir, üniversiteye gidebilir, ailelerini ziyaret edebilir, böylece şiddet uygulayan kişiden uzaklaşmak için daha fazla özgürlüğe sahip olabilirdi.
In normal times, they will be able to go to school, to go to university, to go to work, to visit uh, their families.
Şiddet uygulayan kişi eğer bir erkekse genellikle işe giden kişidir.
So they have uh, more uh, freedom to get away from the violator.
Yani hepsi evde ise şiddeti önlemek için tüm bu araçlar kaybolur.
It is not just Jordan that faces an increase of domestic violence under the restrictions.
Koronavirüs önlemleri altında aile içi şiddet vakalarında artış yaşayan sadece Ürdün değil, Brezilya, Almanya ve İtalya'daki aktivistler de alarma geçti.
Activists in Brazil, Germany, and Italy have sounded the alarm. In China's Hubei province, the initial epicenter of the pandemic, reported cases of domestic violence in one county more than tripled during the lockdown, according to activists.
Salgının ilk merkez üssü olan Çin'in Hubei eyaletinde aktivistlere göre bir bölgede karantina sırasında aile içi şiddet üç kattan fazla arttı.
The Catalan regional government said calls to its helpline rose by twenty percent in the first few days of the confinement period.
İspanya'da Katalan bölgesel hükümeti de yardım hattına yapılan çağrıların karantina döneminin ilk günlerinde yüzde yirmi arttığını söyledi.
Ben sesimi yükseltiyorum ki benim durumumdaki her kadın konuşsun.
بدي أحكي عشان كل بنت زيي وبنفس الوضع تطلع وتحكي وما تستحي ولا تحافظ على البرستيج تبعها لأي سبب كان في الحياة.
Utanmamalılar. Aynı durumda birçok kadın olduğunu biliyorum.
İman şimdilik güvende.
She may be in safety now, but Iman hopes other women will reach out for help, despite the social stigma.
Ancak sosyal damgalanmaya rağmen diğer kadınların da yardım için sesini çıkarmasını umuyor.